Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel geçiyor. Nasıl güzel geçiyor? Shiba da güzel geçiyor. Dün biliyorsunuz seviyemiz 5000'lerde akümüle oluyorduk. Dün bir video çekmiştik. Orada yukarı yönlü bir trend olabilir demiştik ki 5400 seviyelerine geldik. Şu an buralarda seyrediyoruz. Yalnız şu an önemli olan şey Plan B'nin dediği, eğer Bitcoin'de 95 bin dolarlar yakın zamanda gelirse, ki kendi öngörüsü o, onun düşüncesi o. O zaman arkadaşlar büyük ihtimalle bu aşağı yukarı patlatarak gidecekler. Yani <clears throat> marjinleri 3x 5x açıyorlar ya, aşağı açıyorlar, yukarı açıyorlar. Bunları büyük ihtimal Shiba'da da Bitcoin'de de patlatmak isteyeceklerdir. Çünkü piyasa bu şekilde ilerliyor. Bu yüzden kesinlikle ben marjin açmıyorum. Marjin de kumara giriyor arkadaşlar. Bunun da uyarısını yapalım. Çünkü bu biliniyor arkadaşlar. Bu tezgah biliniyor. Piyasayı bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı giderken yukarı yönlü çıkışlar bu şekilde gider. Burada da marjin hareketler insanları sıkıntıya sokar. Onu diyelim. Şimdi gelelim Plan B eğer bu seviyeleri bekliyorsa bizim için de Bitcoin'deki çıkışın stabil olması bizim için açımızdan iyi. Şu anki mesela şu anki durağanlık çok güzel. 64.065'te seyrediyoruz. Bu Shiba'ya yarayacaktır. Neden yarıyor arkadaşlar? Çünkü para akışı biliyorsunuz fazlasıyla Bitcoin'deydi. Şu an durgunluk içerisindeyken meme coin'lere yarıyor arkadaşlar. İlginç bir şekilde demeyelim. Bu hep böyle olmuştur. Yani meme coin'lere yarıyor. Buradaki bizim durağanlığımız çok, Bitcoin'deki durağanlık güzel bir şey aslında. Bu aralıkta seyretmesi güzel. Shiba'ya yarıyor. Ve Shiba'da büyük şeyler var. <clears throat> Bazı olaylar var. Ne var? KuCoin. KuCoin ile ilgili bugün bir haber var arkadaşlar. Piyasayı manipüle etmesi, Shiba ile alakalı piyasayı manipüle ediyor diye bir haber var arkadaşlar. Birçok haber kaynağı bunu söyledi. İşte bir kampanya oluşturmuş. Biliyorsunuz bu marjin açmayla ilgili. Bununla ilgili piyasada Shiba'yı manipüle ediyormuş. Bununla ilgili birçok haber oldu. KuCoin'e bu yüzden bir şey var. İnsanların bir siniri var Shiba ile ilgili arkadaşlar. KuCoin'den dolayı. Bu da bizim akıllarımıza ne getiriyor? Demek ki Shiba'da bir şeyler olacak. Olabilir. Olabilir. Bunu getirebiliyor. Bir. İki. Kraken CEO'su güzel konuştu. Yani ilerleyen günlerde Kraken'de listelenebilir miyiz? Bakacağız, göreceğiz. İyi konuştu. 3. Biliyorsunuz daha önce de demiştim. Satoshi Kusama'nın makalesi vardı arkadaşlar. Bu makaleyi okudunuz mu? Bu çok önemliydi. Bakın burada kafanıza takılan tüm soruları adam cevaplamış. Hani bundan bir hafta önce Shiba'da bir düşüş yaşanmıştı ya. Bu neydi? Büyük bir düşüş olmuştu. Çok fazla da değil ama standart, yani kendisini de düzeltti zaten. Bu düşüşte hani hatırlarsanız bir balina işte cüzdanları dörde böldü filan hikayesi. Adam bunu mesela cevaplamış. Ne demiş? Her insan nakite ihtiyacı olabilir demiş. Bu adam da nakite ihtiyacı olduğu için çekebilir. Bundan doğal ne var? Piyasayı manipüle etmeyin. Bakın bunu Kusama diyor. Bak bunu Bunun cevabını verdi. Sonra işte yok Shiba'nın arzı 4-5 kişi de sadece balinalarda. Adam bunların cevabını da verdi. Bakın Twitter'da Satoshi Kusama yazarsanız yayınladığı makaleyi okuyabilirsiniz. Şimdi bunu uzatmaya gerek yok. Bu cevapları veriyorum. Bakın adamın söylediklerini veriyorum. Bunu cevapladı. Sonra ne kadar bir market cap yine bir FUD haber yapmıştı. Biliyorsunuz şeyi indirgemişti. Bu arzında değişiklik olmuştu. Adam bunu da cevaplamış. Hepsini cevaplamış. Bunları